Yozgat'ın Çapanoğlu Mahallesi Cemil Çiçek Caddesi'nde hizmet vermeye başlayan F K Mega Yapı Center ve İnşaat Malzemeleri düzenlenen törenle açıldı.
Defi, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, açılan bu mekanın hayırlı ve mübarek olması için, ölmüşlerimizin rahmete ermesi, bizlerin sağlık ve sıhhat afiyetli olması için, dini mübin İslam'ın, vatanımızın, milletimizin, ezanımızın, bayrağımızın ilelebet payidar olması için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
E, ismim Ferhat Kaplan. E, aslen Sorgunluyuz. E, yirmi beş yıldır bu işleri yapıyoruz. yirmi beş yıllık yaptığımız bu işte de e, Yozgat'ta dokuz on yıldır zaten buradayız. Burada da e, dört beş tane fabrika bayiliklerimiz var. Buradaki bayilikleri Yozgat'ımıza, Yozgat halkımıza sunmaya karar verdik ve böyle bir e, mağaza oluşturalım istedik. Öyle bir şey yaptık.
dört beş bayilik deyince bayiliklerimiz nedir efendim?
Bayiliklerimizde öncelikle olmayan bayiliklerimiz var. Jotun var, K Y K yapı kimyasal olarak o malzemelerimiz var. Güral'ın burada bölge bayisiyiz zaten. Favori Yapı'nın aynı şekilde bölge bayiliğini yapıyoruz. Burada Yozgat ve Yozgatlı'ya e, hizmet sunmaya karar verdik. Öyle bir e, düzen kurduk. Arkadaşlarımızla beraber, satış danışmanlarımızla beraber, on kişilik bir çalışma ekibimizle beraber burada Yozgat'a, Yozgatlı'ya hizmet vermeye devam ediyoruz.
Şu an yeni açılan Yozgat mağazamızda ne- hangi ürünler bulunuyor?
Şu an ürünlerimizde dediğimiz gibi Güral'ın biz burada bölge bayiliğini yapıyoruz. Ee, Güral seramik denildiği zaman zaten e, şu an seramik e, türünün en üst sınıfı olan bir malzeme zaten. Ki birinci sınıf satıyoruz burada insanlara. Yani geldikleri zaman buradaki satış danışmanları arkadaşlarımızdan en uygun şekilde. Bir de burada zaten bizim önceliğimiz fiyat konusundaki olayımız. Fiyatlarda yeni açılış olduğu için daha makul tutmaya çalıştık ve daha da makul tutmaya çalışacağız. Ben buradan e, Yozgat'a, Yozgat halkını da bekliyorum. Bu konuda geldikleri zaman fiyatlarını her türlü alabilirler, edebilirler. E, buradaki anlayışımız, bizim hizmet anlayışımızda şöyle bir durum var. Kesinlikle dürüstlüğe, malzeme kalitesine dikkat ediyoruz. Bunlar bizim için önemli.
Adresimiz neresi efendim?
Adresimiz burada e, şey olarak geçiyor burası zaten. Çapanoğlu Mahallesi olarak geçiyor. Atatürk Bulvarı'nda eski Safir İnci Düğün Salonu'nun olduğu yer. Burada e, dediğimiz gibi satış danışmanları arkadaşlarımızla bütün halkımızı bekliyoruz.